Merhaba arkadaşlar. Ata Yayınları Ben Korkmam beşinci sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde ikinci ünite konularından kesirlerle çıkarma işlemini öğreneceğiz. Dersimize başlayalım.
Kesirlerle çıkarma işlemi yapılırken önce paydalar eşit değilse eşitlenir. Demek ki kesirlerde toplama ve çıkarmanın şartı paydaların eşit olması arkadaşlar. Eğer paydalar eşit değilse paydaları ilk önce eşitleyeceğiz. Sonra birinci kesrin payından ikinci kesrin payı çıkarılır. Fark sonucun payına yazılır. Ortak payda sonucun da paydasıdır. Tam sayılı kesirlerde birinci kesrin tam kısmından ikinci kesrin tam kısmı çıkarılır. Fark sonucun tam kısmına yazılır diyoruz. Örneklerle daha iyi anlaşılacak. kırk beşte otuz yediden dokuza beşi çıkartacağız. İlk önce paydaların eşit olması gerekiyor. kırk beş dokuzun beş katı olduğundan dokuza beşi beş ile genişletiyoruz. beş ile beşin çarpımı yirmi beş, beş ile dokuzun çarpımı kırk beş. Paydalar eşitlendi. Birinci kesirin payından ikinci kesirin payını çıkartacağız. otuz yediden yirmi beşi çıkarttık on iki. Ortak payda da kırk beş olduğu için sonuç kırk beşte on ikidir diyoruz. Burada ise bir tanesi tam sayılı kesir, diğeri ise basit kesir. Şimdi bir tam altıda beşten yirmi dört tam, yirmi dörtte yirmi üçü çıkartmamız gerekiyor ama burada ilk önce arkadaşlar tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmeliyiz. Bileşik kesre çevirirken de hatırlayacak olursak payda ile tam kısım çarpılır. Pay eklenirdi ve bulduğumuz sonuç paya yazılırdı. Payda da aynen yazılırdı. altı ile biri çarptık altı, beş ekledik on bir. Paydayı da altı yazdığımızda sonuç altıda on birdir. Şimdi altıda on birden yirmi dörtte yirmi üçü çıkartacağız. Paydaların eşit olması gerekiyor. yirmi dört altının dört katı olduğuna göre bu kesri dört ile genişletmeliyiz. dört ile on biri çarptık kırk dört. dört ile altıyı çarptık yirmi dört. Şimdi paydalar eşitlendi. kırk dörtten yirmi üçü çıkarttık yirmi bir. Ortak payda da yirmi dört olduğu için yirmi dört yazarsak paydaya sonuç yirmi dörtte yirmi birdir diyoruz. Çıkarma işlemi bu şekilde yapılıyor. Alıştırmalarla devam edelim. yedide on, onda yediden onda üçü çıkartacağız. Ortak payda on olduğuna göre paydalar eşit. Birinci kesirin payından ikinci kesirin payını çıkartacağız. yediden üç çıktı dört. Paydayı da on yazdığımızda sonuç onda dörttür. Paydalar eşit. Birinci kesirin payından ikinci kesirin payını çıkartıyoruz. yediden üç çıktı dört. Ortak payda da on altı olduğu için on altı yazdığımızda on altıda dörttür. Bulduğumuz sonuçları sadeleştirebiliriz arkadaşlar. on altı ile dört dördün katları. dördü dörde böldük bir. on altıyı dörde böldük dört. En sade hali dörtte bir de diyebiliriz. Devam edelim.
Buradaki kesirlerde de yine paydalar eşit ve bunlar tam sayılı kesirler. İlk önce tam kısımları çıkaralım. beşten bir çıkartıp kesrin tam kısmına yazdık. Payları çıkaralım. yediden dört çıktı. Ortak paydayı da on iki yazarsak dörtten bir çıktı, beşten bir çıktı dört, yediden dört çıktı üç. Paydayı da on iki yazdığımızda sonuç dört tam on ikide üçtür diyoruz. on beşte üçten beşte biri çıkartmamız için paydaların eşit olması gerekiyor. on beş beşin üç katıdır. Bu kesri üç ile genişletmeliyiz. Genişletme yapılırken hem pay hem de payda üç ile çarpılacak. üç ile biri çarptık üç. üç ile beşi çarptık on beş. Pay, birinci kesirin payından ikinci kesirin payını çıkartacağız. üçten üç çıktı bölü paydayı da on beş dedik. üçten üç çıktı sıfır. sıfır bölü on beşte sonuç sıfırdır arkadaşlar. Evet, şuradan devam edelim. dörtte üçten yirmi dörtte on üçü çıkartacağız. Paydaların eşit olması için yirmi dört dördün altı katı olduğuna göre bu kesri altı ile genişletmeliyiz. altı kere üç on sekiz, altı kere dört yirmi dört, paydalar eşitlendi. Bu durumda on sekizden on üçü çıkarttık beş, paydayı da yirmi dört yazdık. Sonuç yirmi dörtte beştir. beşte ikiden kırkta on dördü çıkartacağız. kırk, beşin sekiz katı olduğuna göre bu kesri sekiz ile genişletmeliyiz. sekiz ile ikinin çarpımı on altı, sekiz ile beşin çarpımı kırk. Paydalar eşitlendi. Şimdi payları çıkartalım. on altıdan on dört çıktı iki. Paydayı da kırk yazdık. Sonuç kırkta ikidir. Bunu da iki ile sadeleştirebiliriz. ikiyi ikiye böldük bir, kırkı ikiye böldük yirmi ve bu kesrin en sade hali yirmide birdir diyoruz arkadaşlar. altmış üçte kırk yediden dokuza dördü çıkartacağız. altmış üç dokuzun yedi katı olduğuna göre bu kesri yedi ile genişletelim. kırk yedi bölü altmış üç eksi yedi çarpı dört yirmi sekiz, yedi çarpı dokuz altmış üç, paydalar eşitlendi. kırk yediden yirmi sekizi çıkarttık on dokuz. Paydayı da altmış üç yazdık. Sonuç altmış üçte on dokuz ya da on dokuz bölü altmış üçtür. elli dört altının dokuz katı olduğuna göre paydaların eşit olması için bu kesri dokuza çarpıyoruz. dokuza genişletiyoruz. Birinci kesri aynen yazdık. dokuza birin çarpımı dokuz, dokuza altının çarpımı elli dört ve paydalar eşitlendi. Payları çıkaralım. kırk üçten dokuzu çıkarttık otuz dört. Paydayı da elli dört yazdık. Sonuç elli dörtte otuz dört. Bunu da en sade halini bulabiliriz. İkisi de ikinin katı. otuz dördü ikiye böldük on yedi. elli dördü ikiye böldük yirmi yedi. Sonuç yirmi yedide on yedidir diyerek de en sade halini bulabiliriz arkadaşlar. Evet, bu dersimizde Kesirlerle toplama ve çıkarma işleminin nasıl yapıldığını öğrendik. Geriye kalan soruları ve kazanım değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam beşinci sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.